Masamda yine Türkiye'de ilk olacak bir ürün görüyorsunuz ama bu sefer kutu açılışından ziyade bir ön inceleme ile inceleme arasında video olacak. Motorola'nın katlanabilir telefon ailesinin en yeni üyesi Motorola Razr 2022 bu ön inceleme videosunda konuğum olacak. Kullanıcılara neler sunuyor, neler vaat ediyor ve bir katlanabilir telefon olarak performansı nasıl sizlerle birlikte göz atacağız. Telefonu bizlere tedarik eden ve böyle özel seri cihazlar denince akla ilk gelen isim olan Tekno Mehmet'e teşekkür edelim. Kendilerine ulaşabileceğiniz link açıklama kısmında yer alıyor diyelim ve telefonla ilgili birazcık arka plan yapalım. Çünkü Motorola Razr isminin aslında çok önemli bir geçmişi var. Eğer yaşınız benim gibi 30'lara doğruysa 2000'li yılların başında neredeyse bir moda ikonu haline gelen o katlanabilir telefonu eminim ki hatırlıyorsunuzdur. Motorola'nın inceliğinden dolayı İngilizce jilet anlamına gelen Razr isminden esinlenerek RAZR adını verdiği bu seri dünya genelinde inanılmaz bir popülariteye ulaşmıştı. Bu katlanabilir telefon ailesinin pek çok ünlü markayla işbirliği çıkmıştı. Hatta pek çok ünlü isim televizyonda bu telefonun kendine özel versiyonlarını ya da markalar özel versiyonlarını kullanırken görüntülenmişti. Tabii o dönemden günümüze köprünün altından çok sular aktı. Motorola'nın telefon pazarındaki ihtişamı söndü. Dünyayı değiştiren 3 elmadan bir tanesinin telefonu telefon piyasasının gidişatını sonsuza kadar değiştirdi diyebiliriz. İşte bu noktada Motorola birkaç kez el değiştirdi, batmanın eşiğine geldi ve ciddi sıkıntılar yaşadı aslında. Motorola bu kötü gidişatı tersine çevirmek için efsanevi ismi olan Razr ismini dönemin en yeni teknolojisi olan katlanabilir telefonlarla tekrardan hayata geçirmeye karar verdi ve ilk neslinden bu yana da gördüğümüz 3. Razr Android katlanabilir telefon masada benimle birlikte. Şimdi artık telefonu elime alacağım. Hatta şu kadrajdan çıksın. Motorola'nın Razr'ın ilk neslinden bu yana çok büyük bir avantajı var ve hala katlanabilir telefon piyasasında özellikle bu dikine katlanan telefonlar arasında bu avantajı egale edebilen veya eline geçirebilen herhangi bir marka yok. Nedir bu avantaj diye soracak olursanız Motorola'nın Razr serisinin kapağında sunduğu bu gayet büyük geniş ekran. Bu ekranla birlikte Motorola telefonu kapalı konumdayken dahi neredeyse tüm fonksiyonlarıyla kullanmanıza imkan tanıyor. Böylece telefonunuzu gerçekten kullanmak için, birini aramak için veya işte kamerayı açmak için ve diğer işlevler için açmadan telefonu kapalı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. En yeni model yani Razr 2022'de bu konuda bir istisna değil. Yine kapağında 2.7 inç boyutunda bir OLED AMOLED ekran var. Bu ekranla birlikte de yine telefonunuzun tüm fonksiyonlarını kullanabiliyorsunuz. Kamerayı kullanabiliyorsunuz. Birilerini aramak istediğinizde bazı katlanabilir telefonlar gibi telefonu açmanız gerekmiyor. Ekran konusuna tekrardan geri dönüş yapacağız ama öncelikle benim gibi Motorola severlerin en önem verdiği konulardan biri olan, belki de Motorola severlerin Motorola sever olmasını sağlayan konulardan biri olan Motorola'nın malzeme kalitesinden bahsetmek istiyorum. İlk çıkan Razr serisinde de aslında Motorola malzeme kalitesine çok önem verdiği için büyük bir başarı yakalamıştı. Evet, telefonun tasarımı inceydi, telefon oldukça şık gözüküyordu ama dönemi için pek çok marka telefonlarda plastik kullanmayı tercih ederken Motorola Razr serisinde alüminyum bir gövde kullanıyordu ve dolayısıyla da bu ekstra kaliteli malzeme insanlara ben buradayım demeyi başarıyordu. Bu cihazda da Motorola yine çerçevede, yani cihazın gövdesinde alüminyum bir malzeme kullanıyor. Ama menteşe kısmı paslanmaz çelikten imal edilmiş. Biliyorsunuz menteşe hareketli bir parça olduğu için yıpranmaya daha müsait. Dolayısıyla da daha az yıpranma payı olan paslanmaz çeliği burada kullanmayı tercih etmişler. Cihazın arka tarafına baktığınızda çok hoş böyle kum taşı gibi bir mat dokusu var. Ben bu dokuyu gerçekten çok beğeniyorum ve telefonlarda markalar kullandığı zaman benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ama burası da aslında bir cam, yani arka tarafında da Gorilla Glass 5 kullanılmış. Yine ön tarafta ekranı koruyan camla birlikte bir bütün halinde Gorilla Glass 5 kullanılmış. Dolayısıyla cihazın dış tarafında kalan iki yerinde korumalı diyebileceğimiz Gorilla Glass 5 kullanılıyor. Cihazın iç tarafına geldiğimizde ise beklendiği üzere tabii ki burada bir plastik ekran var. Camla güçlendirilmiş olduğu söyleniyor ama sonuç olarak bir plastik ve katlanabilmesi için plastik olması gerekiyor zaten. Kat izinin de çok bariz olmadığını söylemem lazım. Motorola ilk nesil telefonlarından beri biraz daha bu detaylarda zaten daha net anlayabileceğiniz bir şey ama biraz daha su damlası gibi bir katlanma fonksiyonuna sahip olan ekran kullandığı için daha az bir kat izi oluşuyor. Cihazı kullandıkça kullandıkça bu kat izi artıyor. Onu da söylemiş olayım. Burada cihazın önemli bir özelliği ve aslında bu önceki nesilde bence daha fonksiyoneldi ama yeni nesille birlikte bir değişikliğe gitmişler. Önceki nesildeki tasarımın daha fazla Razr'a benziyor olması, işte o telefonun altında bir çerçevesi olması ve parmak izinin de arkadaki Motorola logosunun içerisinde olması çoğu insan tarafından çok beğeniliyordu. Burada Motorola biraz daha global markaların yolundan gitmeyi tercih etmiş ve parmak izi sensörünü de telefonun yan tarafına konumlandırmış. Tabii bu noktada şunu biliyorum, ben cihazın malzeme kalitesinin çok iyi olduğunu, iyi birleştirilmiş bir hisse sahip olduğunu söylüyorum. Ama bunu ekrandan size aktarmam çok zor. Ama şöyle söyleyebilirim, cihazı normalde kılıflarıyla birlikte teslim aldım. Hem ön hem arka tarafı için iki tane kılıfı var. Ama kılıflarıyla birlikte kullanmıyorum. Çünkü cihazın malzeme kalitesi gerçekten hoşuma gidiyor. Bu tok kapanma sesine sahip olan kapağı açtığınız zaman telefonun ana ekranıyla karşılaşıyorsunuz ve aslında çoğunlukla da muhatap olacağınız ekran bu 6.7 inç boyutunda gayet büyük boyutlu bir telefonun ekranına denk diyebileceğimiz boyuta sahip olan bu ekran Full HD Plus çözünürlüğe sahip. Ben ekranı gayet başarılı buldum. Ekran konusunda çoğu kullanıcıyı tatmin edecek bir performansı ortaya koymayı başarıyor rahat bir şekilde. Ki Motorola'nın telefonlarının ekranları genelde böyle ortalama üstü civarındadır. Burada da yine o performansı tutturmayı başarmışlar. Burada tabii ki bir amiral gemisi seviyesinde, amiral gemisi fiyatına sahip olan bir telefon olmasına rağmen bu telefonda bir 2K ekran kullanmamışlar. Bunun da en büyük sebeplerinden bir tanesi malum katlanabilir telefonlarda batarya ya iki parçaya bölünmüş oluyor ya daha küçük oluyor. Bu sebeple de markalar genelde böyle bazı ufak tefek güç düzenlemeleri yapma ihtiyacı duyuyorlar.
Bu ekranın ilginç bir özelliği 144 Hz tazeleme hızını destekliyor olması. Normalde telefonlarda 120 Hz veya 90 Hz görmeye alışkınız ama burada Motorola biraz daha ötesine gitmiş ve 144 Hz tazeleme hızını bu ekranda sunuyor. Ancak burada ilginç bir durum var. Bu 144 Hz tazeleme hızını Motorola'nın kendi uygulaması içerisinden destekleyen oyunlarla birlikte kullanabiliyorsunuz. Normalde telefon akıllı bir şekilde 120 Hz ile 60 Hz arasında geçiş yapıyor. İsterseniz sadece 60 Hz olarak da kullanabilirsiniz. Ekran ayrıca 1 milyar renk gösterebiliyor ve HDR10 Plus sertifikasına da sahip. Ben parlaklık anlamında da yeterli buldum. Özellikle dış mekanlarda kullanırken bazen ekranların parlaklığı birazcık sıkıntı çıkartabiliyor. Bu noktada yine bu katlanabilir ekran başarılı bir iş ortaya koyuyor. Tabi detay görüntülerinde gördüğünüz ve dikkatinizi çekmiş olabilir. Motorola'nın arayüzü oldukça sade çünkü Motorola'yı bir dönem Google satın almıştı ve o noktada neredeyse bir piksel cihaz gibi, bir Nexus cihaz gibi Motorola çok çok sade bir arayüzle çıkıyordu. Bu noktada Motorola sade bir arayüz sunuyor olmasına rağmen bazı özelleştirmeler de sunuyor. Nedir bunlar derseniz, mesela telefonunuzun ekranı kapalıyken şöyle iki kere salladığınızda flash'ın açılması veya yine iki kere salladığınızda flash'ın kapanması ve yine ekranı kapalıyken hızlıca kameraya ulaşmak istediğinizde şu şekilde bileğinizi iki kere çevirerek kameraya ulaşmanız gibi özellikler Motorola'nın bu yazılımın içerisine entegre ettiği kısa yollar ve ben bu tarz özellikleri oldukça beğeniyorum. Bence hayat kurtaran, hayat kolaylaştıran özellikler olduğunu söyleyebilirim. Ve dikkat ettiyseniz telefon bu özelliklere de hemen tepki verdi. Yani aslında Motorola'nın arayüzü eskiden çok kötü olmasına rağmen zamanla birlikte gayet hızlanmış durumda. Tabii bu telefonda hızlı çalışması sadece yazılımın mahareti de değil. Telefon bir amiral gemisi fiyatına sahip olduğu gibi bir amiral gemisi donanımına da sahip ve Snapdragon 8 Plus Gen 1 ile birlikte geliyor. Benim elimdeki cihaz en yüksek depolama ve en yüksek RAM seçeneğine sahip olan model. 12 GB RAM ve 512 GB depolama alanı ile birlikte geliyor. 256 GB ve 128 GB'lık modelleri de var. Bunlarda da 8 GB'lık RAM kullanılıyor ve ben genel anlamda bu telefonun performansını çok beğendiğimi söyleyebilirim. Daha çok gündelik işlerimde kullandım. Hani ben telefonda çok fazla oyun oynayan bir insan değilim. Ama zaten Snapdragon 8 Plus Gen 1 oyun oynamak istediğiniz zaman da sizi yarı yolda bırakmayacak bir işlemci ve tabii ki çok rahat bir şekilde de gündelik işlerinizin altından kalkabiliyor. Gelelim katlanabilir telefonların zayıf karnına ve aslında Motorola'ların da uzun zamandır zayıf karnı bu. Kamera konusunda Motorola'lar gerçekten geçtiğimiz yıllarda, hatta önceki yıllarda, hatta belki Motorola akıllı telefon endüstrisine girdiğinden beri çok fazla bir başarı veya iddia ortaya koyamadı maalesef. Ve bu iddiasızlık, başarısızlık durumun yeni nesil telefonlarla birlikte de devam ediyor. Razr'ın ilk serilerinde de kamera çok çok başarılı değildi. Böyle ortalamanın üstünde idare eder diyebileceğiniz seviyede bir kamera sunuyordu. Burada kamera anlamında biraz geliştirmeler yapılmış. Tabii ki tepe seviyedeki cihazlarla, en iyi kameralara sahip cihazlarla aynı performansı göstermiyor. Ama 50 megapiksel çözünürlüğe sahip bir ana kamera kullanılmış ve 13 megapiksel çözünürlüğe sahip bir geniş açı kamerası kullanılmış. Bu geniş açı kamerasında aynı zamanda otomatik odaklama da var. Bu sayede isterseniz makro çekimler de yapabiliyorsunuz. Böylece kamera kurulumu gerçekten istediğiniz işleri rahatça yapabilecek bir yatkınlığa da sahip oluyor. Ve ne çekmek isterseniz, ne göstermek isterseniz onu rahat bir şekilde çekip gösterebiliyorsunuz. Telefonun kamera performansı ile ilgili söylemek istediğim ilk şey, evet, telefon çok iddialı bir kamera performansı sunmuyor.
Ama ilginç bir renk profili de var. Daha kontrastlı, daha dramatik görüntüler sunmayı amaçlıyor. Bu sayede de belki aslında olduğundan daha güzel gözükmeye çalışıyor, bilmiyorum. Ama genel anlamda bu kontrastlı görüntüler özellikle düşük ışık koşullarında bazen sıkıntı çıkartabiliyor. Motorola da zaten bu telefonuyla birlikte düşük ışık konusunda çok iddialı değil. Ama bu form faktöre sahip bir telefon için kamera performansı nasıl derseniz ben gayet başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Kamerası özellikle istediğiniz her görüntüyü çekebilmenize olanak sağlıyor. 8K'ya kadar video çekebiliyor. 4K 60 FPS videolar çekebiliyor. İç tarafta 32 megapiksel çözünürlüğe sahip bir ön kamera var ama isterseniz dışarıdaki ekranla birlikte dış kameraları da selfie kamerası olarak kullanabiliyorsunuz ve böylece belki kalabalık bir grup halindeyseniz geniş açılı kamerayla bir selfie çekebiliyorsunuz. Burada önemli bir özellik Motorola'nın yazılımı ufak dokunuşları olduğunu söylemiştim. Eğer fotoğraf çekerken karşınızda bir insan olduğunu algılarsa kapaktaki ekrandan güldürmek amaçlı belki de ufak animasyonlar oynatıyor ve o animasyonlarla birlikte şu an ofiste kime doğrulttuysam bu telefonu bir gülümseme suratlarında oluştu. Dolayısıyla daha doğal gülümsemeye sahip fotoğraflar da elde etmenize yardımcı oluyor. İsterseniz kendiniz fotoğraf çekerken karşınızdaki insan nasıl gözüktüğünü görsün diye kapaktaki ekrana karşıdaki insanın görüntüsünü de yansıtabiliyorsunuz. Motorola bu seriyle birlikte telefonun tasarımında biraz değişikliklere gitti. Önceden böyle bir Razr'ların orijinalindeki gibi bir çene kısmı vardı telefonun. Onu çıkarttılar. Biraz daha küresel pazardaki rakiplerine göre gittiler demiştik. Ve bu yeni tasarıma sahip olan telefonla birlikte de Motorola Razr serisinde bir ilk olacak şekilde stereo hoparlörler kullanıcılara sunulmuş durumda. Böylece seyir keyfinizi de daha arttırdığını söyleyebilirim. Telefonun yapısı itibariyle batarya performansı anlamında çok fazla beklentiye girilmemesi gerektiğini, çünkü bataryanın ya iki parçaya bölünmüş ya da ufaltılmış olduğunu söylemiştim. Burada önceki nesle göre bir geliştirme olsa da, yani önceki nesilde sunulan 2800 mAh kapasiteli batarya yerine 3500 mAh kapasiteli bir batarya sunulmuş olsa da maalesef bu telefonda yine ancak bir günü çıkartabilecek bir performans ortaya koyuyor. İçerideki yüksek tazeleme hızına sahip ekranı uzun süreler kullandığınızda ister istemez bataryanın yüzdesinin hızlı bir şekilde düştüğünü görebiliyorsunuz. Dışarıdaki ekranda tabii ki ufak bir ekran olsa da sonuçta kapak ekranlarına göre büyük bir ekran ve yine bu ekranı da kullandığınız zaman özellikle çok uzun süreler kullanırsanız yine bu ekranın da batarya performansını etkileyecek ölçüde bir batarya tüketimi yaptığını görüyorsunuz. Burada en önemli bir değişiklik ise telefon, yani Motorola Razr serisi önceden orta segment, orta üst segment diyebileceğimiz Snapdragon 700 serisi yonga setleriyle geliyordu. Ancak bu telefonla birlikte Motorola amiral gemisi olan Snapdragon 8 serisine yükseltti ve Snapdragon 8 Plus Gen 1 yonga seti de batarya tasarrufu anlamında çok sevimli bir dostumuz değil. Genelde bataryayı hızlı şekilde tüketiyor amiral gemisi yonga setleri. Bu telefonda da aynı durum söz konusu ve önceki nesille hemen hemen aynı, hatta belki bir tık daha kötü diyebileceğimiz bir performans sunduğunu söyleyebilirim. Evet, telefonun özelliklerinden bahsettikten sonra gelelim fiyatına. Tabii aslında ben video boyunca bir amiral gemisi, bir amiral gemisi dediğim için az çok fiyatını tahmin edebiliyorsunuzdur. Motorola bu telefon için aslında Razr serisinin önceki nesillerinde de verdiği fiyat etiketinin hemen hemen aynısını veriyor. Bu telefon sadece Çin'e özel olarak çıktı ve sonbahar ortası itibariyle Avrupa'ya da geldi ve yaklaşık olarak 1200 euroluk bir fiyat etiketine sahip. Burada güzel olan bir özelliğinden bahsetmek gerekirse Motorola Razr serisinin önceki modelleri Snapdragon 7 ailesiyle birlikte geliyordu ve yine de fiyat olarak aynı seviyelerdeydi. Ancak yeni nesille birlikte Motorola Razr'da artık Snapdragon 8 serisini sunuyor. Böylece performansta bir artış olmuş oldu ama fiyat anlamında ciddi bir artış olmadı. Hatta Motorola biraz daha fiyatı kontrol altında tutmayı başardı diyebiliriz. Özellikle 1200 eurolar bugün günümüzde katlanabilir telefonlar için gayet makul diyebileceğimiz fiyatlar. Tabii ki Samsung çok daha fazla pazara çok daha fazla cihaz sattığı için daha rekabetçi fiyatlarla oynayabiliyor piyasada. Daha rekabetçi fiyatlarla boy gösterebiliyor. Ancak Motorola da küçük boyutta diyebileceğimiz bir marka olarak bence gayet başarılı bir iş yapmış. Özellikle fiyat etiketini bir kenara bırakırsak ortalama diyebileceğimiz, ortalama üstü diyebileceğimiz bir kamera performansı ve geniş açısında otomatik odakla birlikte bir makro modu sunuyor olması, yani bir bonus sunuyor olması neticesinde ben bu telefonu herhalde Avrupa'da yaşıyor olsaydım mutlaka değerlendirir, hatta belki alır kullanırdım bile. Sizlerin de fikirlerini merak ediyorum. Telefonu nasıl buldunuz? Özellikle kamerasını beğendiniz mi? Fikirlerinizi yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.